Adnan Oktar ve tetikçisi Ali Emre Bukağılı paket oldular biliyorsunuz. iki bin on sekizden beri paketler ve Yargıtay cezalarını onadı. Artık bunlar ölene kadar çıkamayacaklar. Şimdi bu Ali Emre Bukağılı'yla ilgili ben bir yazı yazmıştım geçmişte. Bakın iki bin on sekiz tarihinde yazdım bu yazıyı. Bu şahıs kendisini İstanbul Teknik Üniversitesi'nde inşaat, bakın <laughs> yani bunlar tam e, nasıl diyeyim ya? Ya bunlar da sahtekarlık suçundan da zaten ceza aldı bunlar. Bu şahıs Ali Emre Bukağılı kendisini inşaat, e, e, İTÜ İnşaat Fakültesinden mezun olduğunu söyleyip inşaat mühendisi olduğunu iddia ediyordu. Ama işte benim arkadaşım Önder, ki eski ortağım, yirmi beş yıllık arkadaşım Önder'den rica ettim. Ya dedim şunu bir araştır İTÜ'de. Sen de İTÜ mezunusun. Önder altmış sekiz doğumlu, bu da altmış, Ali Emre Bukağılı da altmış yedi doğumlu falan. Yani ben dedi böyle bir ismi hiç duymadım dedi. Ama dedi bir araştırayım dedi Önder. Araştırdı, baktık ki böyle biri yok ya. Okulda yok yani, bırak inşaat diplomasını, inşaat fakültesinden diploma almayı. Okulda kaydı yok ya Ali Emre Bukağılı'nın. İşte Adnan Oktarlar böyleydi. Şimdi bakın bu yazının linkini iki bin on sekiz yılında yazdım. Linkini videonun altında bırakacağım. <laughs> Okuyun arkadaşlar. Şimdi Ali Emre Bukağılı ve Adnan Oktar'ın işlediği suçlara bakıyorsunuz. Küçük kız çocuklarını alıkoyma ve T, anlayın yani küçük kız çocuklarına T, zorla alıkoyma gibi suçlardan dokuz yüz kırk yıl aldı Ali Emre Bukağılı. Adnan Oktar sekiz bin dokuz yüz yıl aldı ve Yargıtay onadı bakın bunları. yirmi sekiz yıl çıkamayacaklar içeriden. sekiz yıldır hapisteler. yirmi yıl sonra çıkacaklar. Şimdi e, iddiaya göre bu suçlardan dolayı bunlar hastaneye giderken hapishanede e, ring aracında mahkumlar Ali Emre Bukağılı'yı şişlemişler. Küçük kız çocuklarına T'den işlediği suçtan dolayı.